Herkese merhaba ve Sims 4 oynayalım. Bölüm 50'ye hoş geldiniz. Şu anda gördüğünüz gibi Tyler'la Mark konuşuyorlar. Niye konuşuyorlar? Çünkü onları arkadaş yapmaya çalışıyorum. Niye arkadaş yapmaya çalışıyorum? Çünkü artık Tyler da aileden olduğu için. Bu arada 50. bölümdeyiz. Şu anda bayağı heyecanlıyım o yüzden. Biliyorsunuz son bölümleri bayağı böyle aralıklarla çektim. O yüzden biraz garip oldu ama yine de güzel. Hatta aile ağacını buradan göstereyim. Sanırım tam olarak aile, evet tam olarak aileden değiliz. Çünkü evlenmediler henüz Diego ile Tyler ama evlendiklerinde aileden olacaklar. Neyse o zaman bir bakalım neler yapabiliriz şu anda. Sanırsam Tyler'ın bir, aynen Tyler sanat işiyle uğraşıyor. Ben şey yapayım diyorum ya. Tyler masaj olsun. Masaj mı deniyor ona? Masör. Aynen masör olsun. Çünkü biliyorsunuz Spada ile gelen çok güzel masaj yerlerimiz var. Masaj masası daha çok. Onu mesela bu ortaya koyabiliriz çok güzel bir şekilde. Şunları siliyorum çünkü artık parti alanımız bitti. Şuradan masaj. Hatta bunu bile koyabiliriz. Wellness skill'ını bayağı geliştirmek istiyorum mesela Tyler'ın. Böyle havalı bir ortam yapabiliriz buraya. Şöyle iki tane koyuyorum. Koyamıyorum. <laughs> Koydum. Yay. Bunu siyah yapalım. Bunu da böyle yapalım. Bunu yapalım. Bunu da pembe yapalım. <laughs> Ha, tamam, bunu böyle aldım. Ve sanırsam ama galiba birisinin ona yapması gerekiyor değil mi? Aynen. O zaman ona bir yoga mati koyalım. Yani kısacası <laughs> Tyler yoga ile uğraşacak. Yoga ile uğraştıkça da zaten wellness skill'ı ilerlediği için masajı da daha güzel yapabilecek. Onu böyle ortaya bir yere koyabiliriz sanırsam. Aslında dışarı koysak daha güzel olur. Hatta yukarıda şey var değil mi? <gasps> Bizim balkonumuz var burada. Burada mükemmel bir şekilde yoga yapabilir. Harika. O zaman Tyler hemen gelsin burada yogaya başlasın. Practice yoga. Onun dışında Diego ne yapıyor? Diego ile de bayağı uğraşmıyoruz. Yani. Ne yapıyor Diego? Diego'nun işi bile yok. <laughs> Ona bir iş bulsak mı? Bulalım. Bence yazar olsun Diego değil mi? Yazar iyi olabilir. Zaten yapmak istediği şey yazar olmak. Ve ben şu ana kadar Sims 4'te hiç yazarlık işiyle uğraşmadım galiba. O yüzden yazar olması iyi olabilir diye düşünüyorum. Buran. Ama yazar. Ha, writer. Körüm. <laughs> Great. Şimdi günlük kitap okumamız gerekiyor. Aynı zamanda level 2 writing skill'imizi ilerletmemiz lazım. O yüzden buradan write yapsam daha iyi olur herhalde. Practice writing'e burada <laughs> önceki bölümde Taylor Swift, yani artık bir şey demiyorum. Klasik kadın. Manyak, hayata bıkmış. Yani kocası aldattı onu, tüm hayalleri suya düştü. Bu yüzden şarkılar yazdı ve milyonlar satıp pop star oldu. Vallahi, vallahi billahi. Şu tipe bakın ya. Dexter'ı öldüreceğim. <laughs> Neyse o zaman onun ne yapması lazım? Bir şey yapması gerekmiyor. Biliyor musunuz? Bence o zaman bize biraz yemek yapsın. Hey. Hey. Oyuncağı şu an bağırmaya gidiyor. Neden bilmiyorum.
Taylor niye oyuncağa bağıracak ki? Hani oyuncağa bağırmasındaki amaç ne? Çocuğun yanında yatıyor. Mark bebeğin yanında uyuyor ve sen burada deli gibi bağırıyorsun. Bu nasıl bir porsukluktur? Ayıp değil mi ya? Ay şimdi Tyler'a gidip ağzına sıç... <gasps> Aa. Ben korkardım şu an Tyler'ın yerinde olsaydım. Bana deli gibi bir Taylor Swift yakınlaşıyor.
Tway.
Wixelgloon.
Fleesak Dimpa.
<laughs> Tiplere bakın.
Swiss.
Unpleasant conversation. Şu an Tyler böyle rahatsız oldu çünkü Taylor çok... Aynen biraz sakinleş. Try to calm down.
Kumba Moni Fleep.
Taylor'cım. Aa, Tyler manyak.
Oh.
<laughs> Tyler'ın şeyi.
Skooma.
Tepkisi. Aa.
Yeah!
Janai.
<laughs> Gerçekten sakinleş Taylor, yani ayıptır. Black block falan yapmayacaksın.
Parasa!
Tyler'ın seni sakinleştirmesine izin vereceksin. Ve ondan özür dileyeceksin. Apologize yap. Fight mı? Sen ciddi misin? Ayıptır la. Fight yapma. O senin kuzeninin kocası olacak, değil mi? Neyin oluyor senin? Aa, bir dakika. Bunların aile bağları gitmişti değil mi? Galiba gitmişti. Sanırsam gitti. Aynen, şu an tamamıyla farklı bir aile oldular. Skyler'a bakalım şuradan. What? Skyler'ın anne babası gözükmüyor çünkü galiba ev değiştirmiştik. Ay bu Sims 4'ün aile ağacı beni gebertecek. Neyse. Düşününce şu an Diego'nun babası Justin Bieber ve annesi Skyler. Skyler'ın anne babası biliyorsunuz Derek'le Zoe. Hank de Leyla'nın kocasıydı. Buradan da neye bakarsak onu bulabiliriz. Dexter. Dexter'ın babası Hank. Burada da annesi Leyla olması gözükmesi gerekiyor ama yok. Sonuçta aslında böyle kuzen akraba falan oluyorlar. Yani <laughs> bunu niye söyledim diye düşünüyorsunuz şu anda. Tyler, Taylor'ın, yalnız Tyler ve Taylor. Ty Ty. Tyler, Taylor'ın ikinci dereceden kuzeninin kocası o falan oluyor yani. Uzak bir derece ama neyse. Bu arada üzgünüm ama artık Rico'yu yollasam iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten Rico ile hiç uğraşmıyorum. O yüzden Rico'ya bye bye diyelim. Biliyorsunuz hiçbir şey yapmıyoruz Rico ile. Balıkçılık yapacak dedik, onu da yapmadı. İşsiz kaldı. Hatta ona rahatsız olup şey yaptım biliyorsunuz. Şuraya yatak koydum dışarı, hani belki dışarıda doğayla ilgilenir diye ama o da olmadı. O yüzden buradan Move Household diyorum. Dur dur dur, Move Household değil. <laughs> Sen sadece buradan ayrıl. Sanırsam onu Manage Worlds'tan yapıyorum değil mi? Aynen, şuradan hemen yapalım onu. Çok da zaman kaybetmek istemiyorum. Ama video çekerken bunu yapmak istedim çünkü bir anda Rico nerede Brinka? Ayıptır sen video tövbe demenizi de istemedim. Öyle yani. Looking for a quick way to change emotion? Try the Tea Magic Personal Brewer. Oh my god, oh my god. No thank you. Like, no. Burası Wunderbar'ler. Wunderbar'ler de bayağı oldu ya. Oynayalı. More. Manage Households galiba değil mi? Aynen bu.
Edit, add or remove Sims from the household. Sanırsam bu değil mi? Evet, bu. Transfer Sims yapacağız. Buradan Diego'yu maalesef nereye atalım? Unplayed'e atalım. Nereye atalım? Bir aileye fırlatalım işte. Willow Creek'te bunu atalım. Heh, buraya at işte. Salla gitsin. Ok, bye. Görüşürüz. Bye bye. We will love you, Rico. See you, Rico. Bye bye. Seninle görüşeceğiz bebeğim. Bye bye. Bye bye. Rico'yu attık evimizden ama neyse artık. O da hayatını doğa içinde yaşamaya devam ettirecek. <laughs> Değil mi? Değil mi? Burada bu bölümde amacım Tyler'la Diego'yu evlendirmek. Ve hatta yapabilirsem çocuk bile şey yaptırmak. Evlat edindirmek çocuk yapamayacaklarına göre. Evlat edinsinler bari. Değil mi? Burada önceki bölümde de aklıma geldi, şu anda Dexter ve Taylor arasında kötü şeyler yaşandı. O yüzden Taylor şu anda çok sinirli. Abi hala sinirli. Tamam, aldattı kocan, anladık biraz ama yeter. Gerçi ben de <laughs> şeyim hani, haklı Taylor şurada yani, kocası bildiğin aldattı. Galiba hem de en iyi arkadaşınla. Dexter, bunu nasıl yaparsın? Bu ne? Ne bu tip yani? Bununla uyunur mu? Maskotuyla uyuyor, manyak mı bu Dexter? Korkunç bir de. Değiştir şu lanet kıyafetini. Change outfit every day please. Aa, ayıptır ya. Sonra burada güzel bir şey al. Ne olsun, ne olsun. Rose petal. Gül yapraklı bir duş banyo yap. Hemen tuvalete gir sonra ve uyu. Bu kadar basit yani Dexter'cim. Kokuyorsun. Aa, kokuyor. Pis pis. Bok. <laughs> Çok güzel grilled chicken ya. Bayılırım grilled chicken'a. Hayır, bir de grilled chicken'ın tek başına normal hani severim de yanında mısır var. Mısır gerçekten vazgeçilmemesi gereken bir şey. Neyse, bunlar evlensin ya, hadi gelin evlenin. <laughs> Fantasize about weddings, what? No, you're not gonna do that. Come on. Come on. Aslında bunu yapma, niye yaptırdım ki? <laughs> Diego ile gel şurada biraz romantikleşip ask for foot massage. Diego'ya ayak masajı yaptırabilir. Ayıptır. Propose yap şunu hemen. Gerçi propose yapmadan önce biraz şey yapsın. Romantikleşsinler. Mesela flirt yapın. Romance. Caress cheek yapalım. Woohoo yapmayın henüz çünkü korkunç şeyler olabilir öyle yaparsak. Profess undying love yapalım. Yani ona olan aşkımızı itiraf edelim. Hani bitmeyen aşk. Sonra serenat yapalım. Ya Taylor be, yeter. Aa, sinirden oyun oynuyor boklu.
Gel şuraya. Şurada biraz rahatla, ayak masajı yaptırt. Kime? Yalnız yaptıracak kimse de yok. Skyler gelince yapsın. Yani kız kıza ayak masajı yapın. Biraz garip oluyor kulağa ama. 20 dakika sonra geliyor. 20 dakika dayan Allah Allah sen de. Kendine konuş boklan. Kendine hikaye anlat. Manyak kız.
Navi.
Aa, ayıptır.
Abalo Kiarba.
Ben şey oldum sana.
Chino.
Kızdım.
Ha ha. Nabza.
Propose yaptırdım mı ben sana? Yapmadım. O zaman hemen şuradan gel. Ve propose yap. Propose, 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 propose.
Miranai.
Aha, Skyler geldi. O zaman artık Taylor da ayak masajını yaptırabilir. Gel şuraya, ask for foot massage. Skyler gelsin, sana mükemmel bir ayak masajı yapsın. Hatta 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 Skyler hem müzisyen olacak hem de masör olacak. Ya da masöz. Galiba erkeklere masör, kızlara masöz deniyor değil mi? Bilmiyorum. Yalnız acı bir gerçek söyleyeyim mi? Hala 3 level.
Awavine.
Yazık, Skyler burada yani Skyler level 10 piyano ve level 3 müzik kariyeri.
Ah, Shusha.
Ayıp değil mi? Sims. Hani Sims ayıp. Biraz kendime de kızıyorum çok uğraşmadığım için. Çünkü uğraşırsam yapabilirim diye biliyorum ama. <gasps> Şunlara bakın, çok güzel bir seans yaşıyorlar. Skyler Taylor'ın ayağını popoluyor.
Warig!
Eh be Skyler, sen de dikkat et. <laughs> Şu an Taylor'ın kafasından geçenler. E bunlar hala evlenmedi mi? Come on guys. Marry already.
Zagara Quinovo.
Propose please. Ya da dudağı değil, yanağını öp. Compliment appearance. Görünüşüne iltifat et. Break up mı? Sen manyak mısın? No thanks.
Orb.
Hold hands yapalım. Artık propose yapar mısın? Hadi. Hadi. Hadi Tyler'cığım. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Taylor mutlu oldu. Aaaa! Skyler Taylor'a ayak masajı yapıp onu mutlu etti. Aferin ya. Skyler'a bir resim çekeceğiz şimdi. Aferin Skyler. Vallahi. Hak ettin bir resmi. Ayak masajı baby. Ayak masajının keyfi. <gasps> Kafiyeli oldu. Ayak masajı baby. Bunlar ne yapıyorlar?
Whelm.
Lütfen evlenir misiniz? Abi ayağa kalk yeter. Ya burada adam sana evlenme teklifi ediyor, sen telefonda... What? Hayır, uyumuyorsun. Evlenmeden hiçbir şey yapmayacağım. Hayır hayır hayır. Gel şuraya. Geliyorsun hemen. Romance. Propose. Yap şunu boklu don. Aa, ne oluyor? Niye buraya git? Heh. Hele şükür. Burada mı yapman gerekiyordu bunu ya? Aa, durun, şurası çok sinirimi bozdu. Aa.
Ne oldu? Ne? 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 He, kabul ediyor değil mi? Bir an korktum. Oo. Diego'nun yüzündeki ifade beni gerçekten çok gerdi. Hani bir an şey oldu. Ne falan. Öyle bir şey olabilir mi diye korktum. Burada güzel bir resim çekelim. Oo, bir altın buldun. Alırım bir dal. <laughs> Tamam. Ya ne tatlılar. Eğer bundan rahatsız oluyorsanız videomdan gidin. Çünkü bu gay rights'larını ben de şey yapıyorum.
Hey, you. Squad Delcher.
Savunuyorum. <laughs>
Lanji Chilo. Lindsay Shard.
Say no to homophobia.
Zonksa
Neyse bunlar da artık nişanlandıklarına göre evlenebilirler. Hiç şaşalı düğün falan yapmasınlar. Direkt yüzükleri arkada kimse boklamadan takın. Ya da sonraki bölüme yapalım değil mi? Aynen. Ayıp olur. O zaman Diego şuradan bir gelsin, tuvalete gitsin. Şurada hemen tuvaleti kullan. Bir duş al diyeceğim de duşuna gerek yok. O zaman şuradan bir yemek ye. Biraz da geç oldu biliyorum ama. Tyler burada çok rahat bir şekilde. Biliyor musunuz ben Taylor için biraz üzülüyorum. Böyle artık mutlu ama hani bastırmış mutlu şeyini, sinirini gibi bir şey. Biraz korkuyorum o yüzden. Neyse. Ne yiyebilir böyle hafif bir şey yesin. <clears throat> Yeni bir şey gelmemiş miydi? Dondurma yesinler değil mi? Cool Kitchen. Cool Kitchen deyince nasıl çıkmayacak dondurma? Salak Brinka yine. Ice cream. Ice cream machine. Yay. Şunun mavisinden bir dal alırım. Buraya koydum. Diego gelip buradan herkese dondurma yapabilir. Tabii en fazla çikolatalı yapabiliyoruz o yüzden çikolatalı yapsın. Sanırım Tyler da uyumaya gidiyor. Hey, orada uyuma. Go upstairs and sleep here you biatch. Taylor ne yapıyor? Yalnız Taylor Dexter'ın yanında yatmayacak galiba. Değil mi? Taylor artık Dexter'ı hiç sevmiyor neredeyse. Just good friends. Hani kocası ama sadece iyi arkadaş. Ay. Biliyor musunuz bence <clears throat> Taylor burada yatsın ve Dexter dışarıda yatsın. Çünkü aldatan Dexter sonuçta. Gidip o dışarıda yatacak. Gel Dexter'cım. Taylor bu akşam burada yatıyor. Diego dondurma yapıyor mu acaba? Ha! Skyler'a da hiç bakamadım. Skyler'ı kendi halinde yaptım, bıraktım. Diego dondurmasını yapıyor değil mi? O da dondurmasını yiyip uyusun. Gerçi dondurma yiyip uyumak nasıl olur bilmiyorum ama. Bakacağız artık. Bu boklu tabakları ne yapacağız? Ben sürükleyeceğim yine değil mi? Zaten hizmetçi de evden çıktığınız zaman geldiği için dünyanın en saçma sistemi. Hani hizmetçiyi görmüyoruz bile. Çok az görüyoruz. Arada sırada falan geliyor değil mi? Ben öyle biliyorum. Great! Çikolatalı dondurmamız hazır. O zaman ben şunu şuradan bir alayım.
Sanırım bundan var değil mi orada? Bunu buraya koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Neyse bunu silelim. Fondü artık yapmayız yani. O kadar da popomuz zengin değil. Şuraya çikolata dondurmayı koyuyorum. Ve neyle süslüyorum? Tabii ki de banana! Banana! <laughs> Muz yani. <laughs> Ne bileyim, yine de tercüme etmek istedim. Muz ve sprinkles mı olsun? Whipped cream olsun aynen. En güzeli. Çok karıştırmayalım. Krema, krem şanti, muz ve çikolatalı dondurma. Bence güzel yani. Ben alırım bir dal. Alırım bir kon. Alırım bir tabak. Alırım bir dal. Alırım bir külah. Alırım bir külah. <laughs> Seni yiyeceğim bebeğim. <laughs> Ay nasıl yiyecek şimdi ya? Şuna bakın nasıl yiyecek. Bir an meyvenin içine sapladı zannettim dondurmayı, korktum. Sevdin mi? Yalnız dondurmayı oraya bırakıyor. Normalde bırakmazdı galiba. Sevdin mi dondurmanı ha? Sevdin mi? Aferin oğluma. Aferin oğluma. Alo. Neyse çok da şey yapmasın. Beyni dondu değil mi? Aynen. <laughs> Saat 3.30'da dondurma yemek keyif. Gece 3.30. Bu arada ben de dondurmayı buzdolabına kaldırayım diyeceğim de dondurmayı buzdolabına kaldıramıyoruz. Abi ne kadar saçma. Dışarıda kalıp ölecek bu o zaman. Erimeyecek mi? Biraz mantık olsun bu oyunda artık, yeter, kusacağım. Neyse artık. O zaman... Aa, Mark uyanmış. Mark, saat 3.49'da uyanmak ne demek? Ay o da aç ya, kıyamam. <gasps> Ay gel sen de dondurmayı. O da yesin o zaman. Diego da uyumaya gidiyor sanırsam. Ay bir dakika, Tyler'le aynı yatakta yatacaklar değil mi? <gasps> Bu anı kaçırmak istemiyorum. <gasps> Hem de böyle köşede küçük tatlı bir yerde kıvranıp uyuyacaklar ve Skyler da yanlarında yatıyor. Tanrım çok havalı. Yeah. They're so cool and sweet. Ne güzel, herkes kendi yatağında yatıyor. Böyle hiç bu kadar eskiden, yani bu zamana kadar bu kadar düzenli bir Sims oynamadım sanırsam. Ben çok dağınık oynuyorum çünkü Sims'i. <sighs> Mark ne yapıyor? Mark da dondurmasını yiyor. Sanırsam o zaman ışıkları otomatik yaparsak. Değil mi? İyi oldu olayımız. Mark da tuvalete gitsin. Şurada bir yerde. Heh, tuvalet burada. O yüzden diyorum ki ben. Aa, şuna bakın. Ne güzel. <gasps> Işıklar kapalı olunca şömine çok güzel gözüküyor. Ama neyse şimdi sabah oldu galiba. Yo, olmamış. <laughs> Mark yeter. <laughs> O yüzden sanırsam bir sonraki Sims 4 oynayalım bölümüne görüşene kadar hepinize bay bay demek istiyorum ve kendinize iyi bakın. Görüşürüz.